Hoş geldiniz.
Hanımına çok selamlar. Öpüyorum.
Hoş geldiniz.
Annem de hoş geldin başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Başkanım.
Hoş geldin.
Merhaba, Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Merhabalar, iyi Bak benim oğlan.
Sevgiler.
Sağ ol, Sağ olun.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Saygılar, saygılar.
Hoş geldiniz. Fatih'ten geldik.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş geldiniz başkanım. Şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Tutulan oruçların, verilen lokmaların kabulü için, Allah rızası için Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti Amme Yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi Rabbil alemin. İlel Fatiha.
Teşekkürler. Sevgili Rıza Başkanımızla birlikte Beşiktaş'ta cemevimizde sizlerle beraber bu matem anını, bu hüzün anını paylaşmak ve İslam tarihinin belki en önemli ve aynı zamanda ne yazık ki en acı katliamlarından birinin yaşandığı süreci anlamak, idrak etmek, acıdan yeni bir dünyayı kurma konusunda bir erdemi elde etmek, acıdan ve o katliamdan insanı sevmeyi, insanı insan olduğu için kabul etmeyi, kimseye zulüm etmemeyi, zulüm edenlere, zalimlere karşı cesaretle direnmeyi, iyi insan olmayı bir hayat felsefesi haline getirmek gibi çok önemli, kıymetli bir ders çıkartmayı başarabilmiş insanlar olarak bugün bu sofrada hep beraber lokmamızı yedik, orucumuzu açtık. Allah kabul etsin. Gerçekten tarihimizde böyle çok acı anlar vardır ve sonrasında o artık insanlığa mal olmuştur. Az önce dedemiz çok özenli bir biçimde, güzel bir dille süreci bize tarifledi. Dönem dönem insanlık tarihi, İslam tarihinin yaşadığı bu acı olayın benzerlerini ne yazık ki tarih boyunca yaşadı, yaşamaya devam ediyor.
Allah esirgesin bu toplumu, milletimizi ve böyle acıları hiç yaşamayalım. Böyle acıların yaşanacağı bir insan kitlesi ya da millet asla değiliz. Ama dönem dönem insanları birbirine düşüren, nifak sokan, iftirada bulunan ve insanları ayrıştıran, kutuplaştıran, birbirine düşmanlaştıran akıllarla karşı karşıya kalabiliriz. Bizi bu kadim toprakların, bu güzel toprakların güzel insanlar olarak başta koruyacak olan şey derin vicdanımızdır, inancımızdır. Dolayısıyla inancını, vicdanını iyi taşıyan, bu toprakları iyi temsil eden insanlar asla buna müsaade etmez, etmeyecek ve kesinlikle ve kesinlikle bu tür ortamların karşısında dimdik ayakta duracaktır. Bu bağlamda dediğim gibi inşallah hiçbir zaman bizi canımızı yakan, içimizi acıtan ki yakın tarihimizde de ne yazık ki yaşadığımız ve nefretle o anları bize yaşatan insanları kınayarak o insanların bu topluma ait olmadığını, o insanların bu kötülükleri içinde boğulduklarını bilerek hep karşısında duruldu, durmaya devam edeceğiz. Onun için inşallah hiçbir anında bundan sonra hiçbirimiz, hiçbir evladımız, gelecek nesillerimiz böyle acıları yaşamasınlar.
Allah Allah.
Değerli canlar, kıymetli hemşehrilerim, güzel insanlar, şimdi kıymetli başkanımız da ifadelerde bulundu. Cemevi meselesi bu toplumun şu anda tartışma olarak yaşadığı boyutuyla asla ve asla milletimize de devletimize de yakışan bir durumda değildir. Yakışmıyor. Bunu tartışmak ve tartıştırmak dahi yakışmıyor. Yani bu topraklarda İslam tarihi açısından, Türk tarihi açısından bu toplumun belki de en eski ibadethane biçimi olarak tespitli, tescilli kabul edilen yapılardan, oluşumlardan birisi olan cemevinin ibadethane mi değil mi diye içi vasatlık dolu bir tartışmaya malzeme edilmesi çok ayıp. Her yerde söyledim. Muharrem ayı vesilesiyle sizlerle aynı sofrada bulunan bir kardeşiniz, hemşeriniz, Yol arkadaşınız, belediye başkanınız olarak söylüyorum ki cemevi ibadethanedir. Nokta. Alevi vatandaşlarımızın orada Yaradan'a sığındığı, dua ettiği, insanlık alemi için hep güzel ve erdemli düşünceleri ifade ettiği bir ibadethanedir. Onun için biz bunun yoğun bir çabasını ve mücadelesini verdik, vermeye devam ediyoruz. Seçim zamanları bir şekilde bir kısım siyasi oluşumlar tarafından gündeme getirilen bu husus siyasi bir mesele değildir. İnsanların inançları, insanların maneviyatı, değerleri siyasi malzeme olamaz. Bu hak, hukuk meselesidir. İnsanların bu tür ihtiyaçlarını taşımak, karşılamak hem inancımızın gereğidir, hem de adaletli bir toplumun ve devletin yapması gereken bir husustur. Bırakın camiyi, cemevini, kilisesi, sinagogu, havrası, bütün bu anlamdaki ibadethanelerin tamamını karşılamak, ona destek olmak, o cemaatlere ibadethane olarak kullanacakları yerleri sunabilmek, katkı sunmak, laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sorumluluklarından, asli sorumluluklarından bir tanesidir. O bakımdan bu hususun tartışma gündeminden hızlıca çıkmasını umut ediyorum. Ne yazık ki biz belediye meclisinde göreve aldığımız ilk aylarda cemevi ibadethanedir kavramıyla gündeme getirdiğimiz bir önerge reddedilmiştir. Reddedilirken bu mesele belediye meclisinin değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin cevabı verilmiştir. Ama orada da unutulmuştur. O bir cevap değildir. Cevap şu olmalıydı: yasal olarak yetkiniz veya değil ama milyonlarca Alevi vatandaşlarımızın gönlünü, kalbini kırmak değil, onu kabul ederdiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de mesaj yollardınız. Bunu çözün kardeşim. Bunu çözün. Bu tartışmayı bu topraklardan çıkartın. Onun için biz bu mücadeleyi vereceğiz. İstanbul'umuzda her ibadethaneye olduğu gibi cemevlerimize de özenli bir süreci başlattık. Elimizden gelen gayreti elbette gösteriyoruz. Eksiklerin farkındayız. Bir kısım yapılarda, yetkimizin olduğu yerlerde tahsis süreçlerini hızlıca hallettik.
Diğerleriyle ilgili sorunları tespit ettikçe nasıl çözeriz diye yol ve yöntem arayışı içerisindeyiz. Kimi yerde ilçe belediyeleriyle yazışıyor, onlarla konuşuyoruz. Bugün aramızda Vedat Bey kardeşim var. Onunla beraber bir etkin grup bütün cemevlerimizi ziyaret ediyor, sorunlarını, ihtiyaçlarını tespit ediyor ve elimizden geleni yapıyoruz. Sevgili hemşehrilerim, bu söylediklerim bir siyasi faaliyet ya da bir icraatin size lütufmuş gibi anlatılan kısmı değildir. İnanın Ekrem İmamoğlu olarak bu bölümünü mahcubiyetle ifade ediyorum. Eksik kalanı tamamlama sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Daha fazla eksiğimiz var, onları da tamamlayarak görevimize devam edeceğiz. Bu sorumluluk, inanın ben elbette cemevi bizim ibadethanemiz, kültürümüz, insanımız, inancımızın bir parçası ama o boyutuyla olmasa bile ben bir belediye başkanı olarak hangi inançlı olursa olsun aynı cümleleri orada da kurarım. Yani bunu bir kilisede Hristiyan vatandaşımız için de kurarım ya da bir Musevi vatandaşımız için de veya diğer inançlar için de kurarım. Kurmakla yükümlüyüm. Kaldı ki ilk kez bizim dönemimizde artık Büyükşehir Belediye'mizin mezarlık işlerinde hem cemevlerinden dedelerimiz, melelerimiz, aynı zamanda papazlar ve diğer din görevlileri artık görev yapar durumdadır. Ve bütün cenaze iş ve işlemleri az önce başkanımız ifade etti, talep olarak da söyledi. Sadece Zincirlikuyu'da değil, muhtelif mezarlık noktalarında yıkanma ve diğer cenaze işlemlerinde yine o inanca mensup din görevlileri tarafından işlemleri yapılarak Allah gecinden versin, öylesi bir durumda ailelerimizin inançlarıyla birlikte yanında olan din görevlilerimiz bizimle çalışmaktadır. Bu da bir eksikliği tamamlamaktır. Yıllarca ihmal edilmiş bir eksikliği göreve gelir gelmez harekete geçerek tamamlamış olmanın da inanın sizlere karşı görevini yapmış bir belediye başkanı kimliğini hissediyorum. Burada hem Muharrem ayından bahsettik, hem cemevlerimizin ihtiyaçlarından bahsettik. Elbette hep dua ediyorum ki özellikle o güzel tertemiz kalpleriyle vatanını, milletini, cumhuriyetini, bu memleketin güzel ilkelerinin koruyucusu olma konusunda hassasiyet gösteren Alevi vatandaşlarımızın ve bütün hemşerilerimizin güzel günlerde yaşadığı bir İstanbul ve bir memleket sevdasıyla hep beraber çalışalım. Hep beraber çocuklarımızın, gençlerimizin pırıl pırıl, aydınlık, çağdaş bir geleceğe kavuşmalarını sağlayalım isterim. Bu manada hem Rıza Başkanımız kendi ilçesinde hem biz İstanbul ölçeğinde elimizden geleni terimizin son damlasına kadar ahlaklı bir biçimde, size mahcup olmadan toplumun içerisinde konuşacakları toplumun içerisinde, aile içerisinde konuşacakları aile içerisinde konuşarak ahlaklı bir biçimde süreç yönetmeyi devam ettireceğiz. Yanlış yapanlardan, milletimizi üzenlerden ve doğru yoldan ayrılanlardan ve İstanbul'umuza ve memleketimize zarar veren akıllardan Allah memleketimizi ve milletimizi korusun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu matem ayında, Muharrem orucunda tuttuğunuz oruçların kabul olması dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Allah Allah.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Allah Allah, alkış yok, matemdeyiz.
Çektin mi?
Buyurun efendim.
Harika.
Oldu mu?
Gel ablam, gel.
Allah'a emanet olun.
Oktay abi. Sağ ol Mehmetciğim.
Şampiyon Samsunspor'umuzun Atatürk armalı formasını getirdik sizlere.
Aa, çok hoş. Harika.
Arkasına da isminizi yazdırdık.
Tamam, çok güzel. Çok. İsterseniz atabiliriz de size. Nasıl?
Çok iyi olur, çok iyi olur başkanım.
Gel, gel. Başkanım siz de gelin. Belediye başkanımızı alarak sağına.
Buyurun, buyurun başkanım.
Heh.
Ha, buyurun başkanım.
Tamam. Bak Rıza Başkanı da alalım. O da gençlik kollarında. Benden eskidir yani. Harika.
Başkanım, size bir şey söylemek istiyorum. Biz her şekilde her zaman sizin yanınızdayız Samsun gençliği olarak.
Eyvallah.
Size Karadeniz'in selamını getirdik, Samsun'un selamını getirdik.
Sağ ol. Sağ ol.
İnşallah en iyi yerlere, ülkemizin en iyi yerlere gelmesi için beraber başaracağız.
Beraber başaracağız. Tamam.
Umudumuz çok yüksek.
Tamam.
Çok sağ olun.
Hep beraber. Birlikte. Güzellikle, iyi niyetle. Tamam mı?
Çok sağ olun.